Merhaba arkadaşlar. Şu an bir inek hayvancılık işletmesindeyiz. Burada serbest sistem bir ahır henüz daha yeni yapılmış. Ortada her zamanki gibi görüyorsunuz yem yolu arkadaşlar. Yem yolunun bir özelliği tamamen zemin, hayvanların yem yediği yerle yem karma makinesinin çalıştığı yer tamamen sıfıra değil. Görüyorsunuz yem yerinden yem dağıtım yeri biraz yüksek yapılmış ve dolayısıyla burada bir yem havzası oluşturulmuş. Çünkü sürekli yemin ileriye doğru gitmesi engellenmiş. Görüyorsunuz yem haznesini. Bu şekilde hem yem dağılmaz hem yemler burada düzenli olarak hayvanlar yer. Ve burada yem karma makinesinin çalıştığı nokta. Yine padoklar sağlı sollu şeklinde. Görüyorsunuz burada anaç sığırlar. Karşı tarafta da burada Ali Bey'in Burdur'dan toplayıp getirdiği damızlık boğaltı ve gebe düveler arkadaşlar. Bu hayvanlar Burdur menşeli seçilerek buraya getirildi. Görüyorsunuz hayvanların su içtiği suluklar, içerisi fayansla döşenmiş. Daha temiz olsun, su da sızdırmasın diye. Yine açılır kapanır bir padok görüyorsunuz. Daha sonra bunu kapatıyorlar. Ayarlanabilir padok bölümleri. İşletme güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz çatı gayet basit bir şekilde yapılmış. Güzel, dayanıklı. I demiri kullanılmış, makas sistemi kullanılmamış. İşçilik hem bu sayede işçilik azaltılmış hem de çatı güzel estetik durmuş.
Yine ahırın içerisinde bir otomatik kaşağı. Çünkü bu şart arkadaşlar. Hayvanların da kaşağılanması ve temizlenmeye ihtiyacı var. Yine karşıda padokların dış kısmı ayarlanabilir bir şekilde. Görüyorsunuz strapezle kapatılmış ve yaz geldiğinde havalar sıcak olduğunda o kaldırılabiliyor yukarıya doğru. Arkadaşlar hayvanlar Burdur'dan gelme. Kaliteli hayvanlar. Damızlıkçı Ali Bey'in topladığı hayvanlar. Süt verimi yüksek hayvanlar. Bunlar özenle oradan gidip özel çiftliklerden seçildi. İşletmenin ileriki dönemde sığır materyalleri olacak. Görüyorsunuz yine karşıdaki düveyi. Bu hayvanlar da Burdur'dan gelme. Şu an doğumu yakın muhtemelen. Görüyorsunuz ham düve. Doğumu yakın. Süt verimi Burdur'un hayvanlarının çok yüksek arkadaşlar. Özellikle Burdur'daki insanlar 25 litrenin altında süt veren hayvanları beslemezler. Ve dolayısıyla sürekli kaliteli sperma kullanaraktan hayvanları çok iyi gelişmiş, süt verimi yüksek hayvanlar. Arkadaşlar burada bir şey göstermek istiyorum. Çatıya bakalım. Her taraf kapalı, karanlık ve zemin ıslak. Fakat arkadaşlar şu an işletmeyi büyütüyorlar. Buradaki bir hatayı düzeltmişler. Görüyorsunuz. Ahırın içerisinde aydınlık tutacak, aynı zamanda zemini kurutacak şeffaf çinko arkadaşlar. Şeffaf trapez görüyorsunuz. Toplamda ne yapmışlar? 1, 2, 3, 4, 5 trapeze bir şeffaf, aydınlık trapez konacak şekilde. İşletmenin içi oldukça aydınlık görüyorsunuz arkadaşlar. Zemin diğer tarafa göre kuru. Yine hayvanların yem yediği bölge yemlerin ileriye gitmesini engellemek için bu şekilde bir bariyer konmuş. Güzel ayarlanmış. Yine hayvanların dışarıya çıkmamasını engellemek için padok demiri. Bunlar olmazsa olmaz. Burası diğer tarafa göre hem aydınlık arkadaşlar hem de zemin kuruması açısından iyi tasarlanmış.
Güzel planlanmış bir ahır arkadaşlar. Ortada yem yolu, sağlı sollu padoklar, hayvanların yem yediği dediğimiz yem teknesi, yem musulu ve şurada diğer hayvanlarla aradaki mesafeyi kapatmak için yine bir kapı. İstendiği zaman iki farklı grup yapılabilir, ayarlanabilir. Yine arkadaşlar buranın güneşlenme padoğu ileriye dönük arka tarafta görüyorsunuz. O da yapılmış. Yine aşı yolu yapılmış. Arkadaşlar güneşlenme padoğu dedik. Bu bölüm hayvanların dışarıda güneşleneceği bir kısım. Yine aşı yolu arkadaşlar. Bir işletmede olmazsa olmaz aşı yolu. Fakat burada yine her zaman söylediğim gibi bir sıkıntı var. Burayı arkadaşımız çok geniş tutmuş. Muhtemelen büyük hayvanlar düşündüğünden dolayı. Çünkü daha geniş hayvanlar var. Burası süt hayvancılığı işletmesi olduğu için, besi işletmesi olsaydı bu kadar geniş mantıklı olmazdı. Çünkü hayvanlar içerisinde dönüyor. Fakat büyük baş, geniş hayvanlar olduğu için, özellikle gebe hayvanlar, burası normal aşı yolu. Yine işletmenin arkadaşlar merası. Görüyorsunuz, bir çiftlikte olmazsa olmaz mera. Güzel bir işletme arkadaşlar. Sade. Sade ayarlanmış. Çok büyük masraflar yok. Çatı, zemin, hayvanların yem yolu, yine aşı yolu. Size tavsiye edebileceğim işletmelerden birisi. Arkadaşlar mutlaka bu padokları boyamış arkadaşımız. Padokları boyarsanız asit gibi gübrenin zararlı etkilerinden bu demirleri koruyarak ahırın daha uzun ömürlü olmasını sağlayabilirsiniz. İşletme sağlı sollu toplam 4 padoktan oluşuyor arkadaşlar. Biraz çatının yüksekliği az olmuş fakat arkadaşımız da haklı. Bu bölgede rüzgarlardan dolayı çatının uçmamasına yönelik düşünülmüş.
Burası Ali Dizdar Bey'in işletmesi. Hamit Bey Bucağı köyünden, mahallesinden. Arkadaşlar, bugünkü çekimimiz bu kadar. Yeni videolarımızı izlemek için bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmak için YouTube arama çubuğuna Vetmert yazıyorsunuz. Abone oluyorsunuz ve bildirimleri de açmayı unutmayın. İyi günler. Hoşça kalın.